Kuyumculuk sektörü burada buluştu, Mersin'de buluştu diyebiliriz. Çok değerli konuklar vardı. Onlardan bir tanesi de Adana Kuyumcular Odası Başkanımız Sayın Oğuz Başman. Başkanım hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Başkanım şimdi yaz dönemini geride bırakıyoruz. Özellikle uzun bir aranın ardından pandemiden sonra düğün sezonu başladı. Daha sonra gurbetçi vatandaşlar geldi. Adana'daki esnaflarımız yaz aylarını nasıl geçirdi? Sezonu nasıl geçirdi?
Takdir edersiniz ki yaz sezonu bizim için her zaman sektörel anlamda ciddi gelire, getirilere özelliği olan ve bu şekilde de her zaman beklentiler içerisinde olduğumuz bir sezondur.
Bugün düğün yapanlar yarın Katsis yapıyor.
Katsis, Katsis.
Ancak bu pandeminin hemen akabinde yeniden piyasanın bir şekilde açılmasını, harekete geçmesini bekledik. Bir yerde yanılmadık, mahcup olmadık. Ancak beklentilerimiz biraz yüksekti. Bunun da sebepleri arasında özellikle fiyatın birden bire yükselmesi, 1000 liralara ulaşması, yanı sıra Ukrayna ve Rusya savaşının hala bitmemesi ve bunun devam etmesi, süper güç ülkelerde de bunun ciddi anlamda yaralarını yaratması bir şekilde genel olarak ekonomilere olumsuz yansıdı. Bu da doğal olarak bizleri negatif yönde etkiledi. Ama yine de özellikle yurt dışından gelen gurbetçi kardeşlerimizin yanı sıra iç turizmin de vermiş olduğu bir ivmeyle piyasada biraz daha geçtiğimiz durgun günlere göre hareketli günler yaşadık.
Başkanım yavaş yavaş artık sezon bitiyor.
Evet.
Nasıl geçti Elazığ'da sezon? Hem düğün sezonu, gurbetçiler.
Yani tabii ki. Şimdi malumunuz zaten pandemiden dolayı 2 yıl gurbetçinin olmadığı dönemdi. Bu yıl çok yoğun geçirdik. Yani düğün, nişan, sünnet gibi merasimlerin çok yoğun olduğu bir dönemdi. Yani sezonu iyi geçirdik ama yani çok uzun sürmedi. Yani en büyük handikapımız o oldu. Ama yani çok memnunduk. Bizler şahsım olsun, arkadaşlarımız olsun. Yani sezonu dolu dolu geçirdik. İnşallah önümüzdeki yıllarda çok daha aktif, çok daha böyle dolu dolu gurbetçilerimizin gelmesiyle buradaki önem şu, yani turizmin hakikaten önemi bir kez daha kanıtlanmış oldu.
Yine mi kilo aldın diyenleri salla, salla, bravo sana.
Roberto Bravo'dan benzersiz bir koleksiyon. Salsa.
Yani bizler zaten şehir olarak ekonomimiz işçiyle memurla geçinen şehirler olduğumuz için yani dışarıdan gelen paranın gurbetçiden ya da turizmden gelmesi inanın bizleri çok çok daha mutlu ediyor. Yani başarılı bir sezon geçirdik. Önümüzdeki yıllarda da inşallah daha iyi geçer diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz başkanım.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Malatya'yı da sormak istiyorum. Şimdi yaz dönemi geride kaldı. Düğün sezonu, gurbetçiler nasıl geçti yaz sezonu?
Valla Malatya'da işler iyiydi yani son 2 aydır işlerimizde bir sıkıntı yoktu.
Ama bizim bir sıkıntımız var ya Türkiye genelinde. Kuyumcular Birliği'ni kurmak şartımız var. Kendi kanunumuzu kendimize çıkarmak zorunluluğumuz var. Bunu biz önceden çok uğraştık. O zamandan da oraya başkanlığı, bu başkanın işte zamanında, işte Mustafa Başkan işte döneminde uğraşıyoruz. İşte Cumhurbaşkanımızdan işte randevu işte talep etmiştik, olmadı. Ama seçimden sonra da inşallah bu işin üstüne gitmemiz lazım. Ki bizim var ya mesleğimizi kurtarmak için. Bizim meslek çok önemli bir meslektir. İnşallah bunu da becereceğiz, inşallah yapacağız.
Yani biliyorsunuz ki bir Kuyumcular Federasyonu.
Kuyumcular Federasyonu biz daha büyüğüne taliptik. Yani Kuyumcular Birliği'ne taliptik. Kendi kanunumuzu kendimize çıkarmak için. Çünkü yani kuyumculukta çok böyle türeme oluyor. Çok dışarıdan mesleğe çok yabancı insanlar geldi. Bu da mesleğe de tabii ister istemez zarar veriyorlar. Yani fiyat birliği yok biliyorsun bütün Türkiye'de. Onlarda sıkıntı var. Bir yerde altında 5 lira fark varken bir yerde 20 bin lira, bir yerde 30 bin lira. Biz de müşteriye hitap edemiyoruz bu konuda. Açıklama getiremiyoruz. İnşallah bunu da halletmek üzere çalışıyoruz.
Çok teşekkür ederiz başkanım. Çok sağ olun.
Rica ederim. Saygılar sunarım.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkür ederim. Başkanım, yaz dönemi bitiyor.
Evet.
Artık yavaş yavaş yaz özellikle hem düğün sezonu hem gurbetçiler açısından Gaziantep'te esnaflarımız için nasıl geçti?
Valla bizde bana göre çok güzeldi. Yani beklemediğim daha fazlasını, işin daha fazlasını gördük. Umarım daha da iyi olur. Sektör anlamında altın fiyatlarının biraz böyle dengesiz olması bizi biraz şey yaptı ama yatırımcı altının yükseleceğinin farkında olduğu için talep çok fazla. Ben kendi adıma, kendi ilime konuşuyorum. Herhalde başka buralarda öyle olmuştur yani.
Bismil'i de soralım. Şimdi yaz dönemi yavaş yavaş sona eriyor. Uzun süre bir pandemi olmadı, düğünler olmuyordu ama bu yaz sezonunda düğünler başladı. Peki Bismil nasıl geçti yaz ayları Bismil'li esnaflarımız için?
Şimdi Bismillah önce dediğiniz gibi pandemiden dolayı önce biraz sıkıntı vardı. İster istemez Türkiye'nin her tarafında bu pandeminin dolayında bir etki oldu yani. Hem de bu etkinin çok büyük de bir esnaf olarak kuyumculuk sektörümüze gerçekten büyük etkisi oldu. Fakat şu anda peyderpey her gittikçe işlerin artık açılıyor. Düğün mevsimi başladı artık bizim yörede, özellikle bizim Bismil tarafında mesela artık düğünler başladı. Sezonumuz açıldı. Bizim orada genellikle 9. ayda, 10. ayda, 11. ayda tam iş sezonudur. İşlerimiz şu anda iyidir. Elhamdülillah çok şükür diyoruz. İşimizde memnunuz. Esnaf olarak, Bismil esnafı olarak işimizde şu anda memnunuz.
Doğrusu söylemek gerekirse kuyumcuların işi bence iyi. Ben onu söyleyebilirim. Çünkü ezelden beri altın yükseldikçe rekabet daha fazla oluyordu müşterinin nezdinde. Bu biz yıllarca şahit olduk. Yani şu anda altın ne kadar yükselirse de bence esnaf durumu çok kötü değildir. Ben onu diyebilirim. Kuyum sektöründe söylüyorum yani bütün ekonomi ben kastetmiyorum burada. Bölgede de zaten biliyorsun bölge Doğu ve Güneydoğu altın İki amaçla alınıyor, tüketiliyor. Bir, süs olarak, takı olarak. İkinci bir amaç yatırım amaçlı altın talep ediliyor Güneydoğu ve Doğu Anadolu'da. Bundan dolayı bölgedeki kuyumcu esnafı her zaman bir şekil kendini amorti edebiliyor günlük olarak. Ve bizim pandemi döneminde bile düğünler bir şekil yapılıyordu. Şimdi bir de eskiden düğün sezonu vardı. Şimdi o yok bizde. Güneydoğu ve Doğu Anadolu'da eskiden düğün sezonu diye bir mevsim vardı. Neden? Çünkü yazın yapılmıyordu. Çok sıcakta yapılmıyordu. Mahalle düğünleriydi o zaman. Bina çatı üstlerinde yapılıyordu düğünler. Şimdi düğün salonları çıkmış. Hepsi klimalı. Bunun ne Temmuz, ne Haziran, ne Ağustos'u yok artık. Her ay, her mevsim Güneydoğu ve Doğu Anadolu'da düğünler oluyor. O amaçla Güneydoğu ve Doğu sektörü ben de esnaflara bazen konuşuyorum. Durumlarını soruyorum. İyi yani memnuniyet var. Çok sıkıntılı olmadığını düşünüyorum.